Bir araç saatte 40 km hızla 3 saat, saatte 50 km hızla 2 saat, saatte 20 km hızla 4 saat yol almıştır. Aldığı toplam yol kaç kilometredir? Öncelikle hız çarpı zaman yolu verir. Bu formülden yola çıkarak toplam yolumuzu hesaplayalım. Başlangıçta 40 km hızla 3 saat artı sonra 50 km hızla 2 saat, daha sonra 20 km hızla 4 saat yol alıyoruz. Düzenlediğimizde 120 artı 50 çarpı 2'den 100, 20 çarpı 4'ten 80. Topladığımızda da 300 kilometre olarak buluruz. Saatte 80 kilometre hızla 3 saatte gittiğimiz yolu saatte 60 kilometre hızla kaç saatte döneriz? 80 çarpı 3 yani hız çarpı zaman yolu verir. Aynı yolu 60 kilometre hızla kaç saatte alır diye soruyor. Düzenlediğimizde 240 60 çarpı t, 240 60'a böldüğümüz zaman t'yi 4 yani arkadaşlar 4 saatte döner. 8 saatte gittiği yolu 5 saatte gitmek için hızımızı saatte 18 kilometre artırmamız gerekiyorsa yolumuz kaç kilometredir? Başlangıçtaki hızımız V olsun. 5 saatte gitmek için 18 kilometre artırıyorsa hızını V artı 18 olacaktır. O halde hız çarpı zaman yolu verecektir. Aynı şekilde hız çarpı zaman yolu verecektir. Aynı yoldan bahsettiğimiz için 8 çarpı V, V artı 18 çarpı 5. Bu ikisi birbirine eşit olmak durumundadır. Düzenlediğimizde 8V, 5'i içeri dağıttığımızda 5V artı 90 olacaktır. 5V'yi diğer tarafa eksi 5V olarak gönderiyoruz. Kalan değerimiz 3V eşittir 90. 90'ı 3'e böldüğümüz zaman V 30 gelecektir. Hızımız 30. Bize yolumuz kaç kilometredir diye sormuştu. 8V ya da V artı 18 çarpı 5 olan ifadede V yerine 30 yazmamız yeterlidir. 8V değerini yazalım. 8V için 8 çarpı 30'dan 240 kilometre olarak buluruz. Aralarında 30 kilometre mesafe bulunan iki araç aynı anda zıt yönde saatte 20 ve 40 kilometre hızla 4 saatte giderlerse aralarındaki mesafe kaç kilometre olur? Dikkat edersek başlangıçta A ve B noktalarında aralarındaki mesafe 30 kilometre. A'daki araç 20 kilometre hızla sol tarafa, B'deki araç da 40 kilometre hızla sağ tarafa doğru ilerliyor. Peki 4 saat ilerlediği için 4 çarpı 20 yani hız çarpı zamandan 4 çarpı 20'den 80 kilometre sol tarafa uzaklaşır. Bir diğeri 40 çarpı 4'ten 160 kilometre mesafe uzaklaşır. Başlangıçtaki aralarındaki mesafe de 30 kilometreydi. O halde son durumda 80 artı 30 artı 160 topladığımızda 270 kilometre mesafe olacaktır. A kentinden saatte 20 kilometre, B kentinden saatte 10 kilometre hızla birbirlerine doğru aynı anda yola çıkan araçlar 5 saat sonra karşılaşıyorlarsa A ile B arası kaç kilometredir? Burada A ve B noktalarındaki iki araç aynı anda birbirlerine doğru hareket ettikleri için hızları toplamı 20 artı 10. Hız çarpı zaman yolu vereceği için 5 saat hareket ettiklerinden dolayı 5 ile çarpmamız yeterlidir. 20 artı 10'dan 30, 30 çarpı 5'ten 150 kilometre olacaktır. Bir diğer sorumuz için A ve B kentinden aynı anda aynı yöne doğru harekete başlayan ve hızları sırasıyla saatte 40 kilometre ve 10 kilometre olan iki hareketlinin arasında 150 kilometre mesafe varsa hızlı olan yavaş olanı kaç saat sonra yakalar? Burada arkadaşlar A ile ve B arasındaki mesafe başlangıç metre idi. Şimdi aynı yöne doğru hareket ettikleri için 40 ile 10 arasındaki hız farkına bakıyoruz. Hız çarpı zaman yolu vereceği için yolumuz 150 kilometredir. Düzenlediğimizde 30t eşittir 150. Ben 150'yi de 30'a böldüğümde t'yi 5 olarak bulurum. Bir araç saatte 80 km hızla gittiği yoldan saatte 50 km hızla dönmüştür. Gidiş dönüş 13 saat sürdüğüne göre dönüş kaç saat sürmüştür? Dönüş t saat sürsün. Toplam 13 saat sürdüğü için 13 eksi t saatte gidiş olmalıdır. Hız çarpı zaman yolu verir. Yani 80 çarpı 13 eksi t aynı yol için hız çarpı zaman birbirine eşit olacaktır. Düzenlediğimizde 80 çarpı 13 eksi 80 çarpı t eşittir 50t. Eksi 80t'yi eşitliğin diğer tarafına artı olarak gönderelim. 50t artı 80t olacaktır. Sol taraf 80 çarpı 13 eşittir. Sağ taraf 50t 80t daha 130t yapacaktır. Şimdi arkadaşlar 80 çarpı 13 ifadesini 130'a bölelim. 80 çarpı 13 bölü 130. Sadeleştirdiğimizde sıfırlar gitsin. 13'leri de 13 sadeleştirdik. Geriye sadece 8 kalacaktır. Bizden istediği dönüş kaç saat sürmüştü? T saat dediğimiz için cevabımız 8 olacaktır. A ile B arası V hızla 20 saatte alan bir araç yolun yarısını 2V, diğer yarısını V bölü 2 hızıyla giderse kaç saatte alır? Başlangıçta A ile B arasındaki mesafeyi bulalım. V hızıyla 20 saatte alıyormuş. Yani hız çarpı zaman yolu verirdi. Yani yolum 20V olur. Yolum 20V. Ben bu yolu yarısından bahsediyor. Yani 20V bölü 2'lik kısmından bahsediyor. Bu kısmı 2V hızıyla öncelikle kaç saatte alır? T1 saatte alsın. Sadeleştirdiğimizde 10V eşittir 2V çarpı T1. 10V'yi 2V'ye böldüğümüz zaman T1 5 gelecektir. Yani yolun yarısını 5 saatte aldı. 20V bölü 2 arkadaşlar ilk yarısıydı. Sonraki diğer yarısı yine 20V bölü 2 olacaktır. Bu yarısını da V bölü 2 hızıyla T2 saatte alsın. Sadeleştirdiğimizde yine 10V eşittir V bölü 2 çarpı T2. V'leri sadeleştirebiliriz. 2 çarpı 10'dan T2'yi de 20 saat olarak buluruz. T1 ve T2'nin toplamını sorduğu için 5 artı 20'den 25 cevabımız olur. Saatte 50 km hıza sahip bir araç her saat hızını saatte 10 km artırarak AB yolunu toplam 5 saatte aldığına göre A ile B arası kaç kilometredir? İlk 1 saatte arkadaşlar 50 km hızla gidecektir. İkinci saatimizde 10 km artıracağı için 60 ile gidecektir. Bir sonraki saat 10 km artırdığında 70 ile gidecek. Bir sonraki saat 10 km artırdığında 80 olacaktır. Ve son 5. saatimizde de arkadaşlar 10 km artırdığı zaman hızını 90 olacaktır. O halde topladığımızda arkadaşlar 350 kilometre olur. Akıntı hızının saatte 10 kilometre olduğu bir nehirde hızı saatte 40 kilometre olan bir yüzücü akıntıya karşı 5 saatte gittiği yolu akıntıyı arkasına aldığında yüzerek kaç saatte gider?
Akıntıya karşı 5 saatte gittiği yol arkadaşlar 40 ve 10, yani hızları farkını almamız gerekiyor. Akıntıya karşı dediği için bunu 5 saatte aldığı için hız çarpı zaman gittiği yolu verecektir. Akıntıyı arkasına aldığında akıntı hızıyla beraber hareket edeceği için hızları toplamı 40 artı 10 olacaktır. Hız çarpı zaman. Zamanımızı da t saatte arkadaşlar yüzerek gitsin. Düzenlediğimizde 40 eksi 10'dan 30, 30 çarpı 5 eşittir. Sağ tarafta 50t olacaktır. 30 çarpı 5'ten 150 eşittir 50t. 150'yi 50'ye böldüğümüzde t'yi 3 olarak buluruz. Cevabımız.